Sakinleri olarak sağlık ocağımızın yeniden açılmasını, hizmetlerin devam etmesini istiyoruz. Mahalle olarak çok mağduruz. Burada bir sürü yaşlı hastalarımız var. Herkesin arabası da yok. Götürebileceğimiz yerlerimiz çok kısıtlı. Ee, hastalarımız, yaşlılarımız çok mağdur. Bir ilaç yazdırmak için bile ta mahalle başına gitmek istemiyoruz. Sayın Bakanımıza buradan duyuruyoruz. Sağlık ocağımızı bir an önce bize geri versin.
Olur mu ya? Aslında arabamda var, bence niye nereden bulunmuyor? He, nereden gidiyor? Olur mu? Yani buranın tadı mı şey mi çıktı ki?
Geçen de, geçen de sağlık ocağına geldiğimizde,
Biz güzel ocağımızı istiyoruz. Bağırın, söyleyin.
sağlık ocağına geldiğimizde yaşlı, son derece düşkün, e, adım atacak durumda olmayan bir babaanne terler içerisinde kalmış ve bize yavrum nerede bunlar deyince biz araba, e, taksi ayarladık ve o yaşlı teyzeyi alıp ta buradan en az bir on kilometrelik yola kadar götürdük.
Biz sağlık ocağını istiyoruz. Ben nereye gidiyoruz?
İlaçlarını yazdırdık ve geri çevirdik. Dolayısıyla bu mağdurların bir an önce çözümünü bulmaları, özellikle yaşlıların ve ben buraya tatile gelmeme rağmen oradaki o zavallı, o yaşlı kadının o haline içerim parçalandı ve kendi cebimden araba tuttum ve o kadını sağlık ocağına götürdüm. Bütün bu durumlar artık bilinmeli. Bu insanlar mağdur. Bu insanlar, gördüğünüz bütün bu insanlar kendilerinin dışında birçok yaşlıları evlerinde mağdur durumda. Bunun çözümü bir an önce bulunsun. Saygılarımı sunuyorum. Kolay gelsin diyorum.